Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Atatürk dönemi Türk dış politikalarından birisi olan Hatay'ın anavatana katılmasını hep birlikte ele alacağız. Haydi buyurun. Öncelikli olarak arkadaşlar Hatay'ın anavatana katılması meselesinde Hatay sorunun, Hatay'ın bir geçmişine bakmak gerekirse, yani Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önce ve kurulduktan sonraki meselelerini incelemek gerekirse biz Hatay sorununun Fransa ile öncelikli olarak yaşandığını bilmek durumunda, bilmek zorundayız ve bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'yla Hatay Hatay Fransız mandasında bulunan Suriye'ye bırakılmıştır diyebiliriz. Yani bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ilk olarak bizim karşımıza çıkıyor. Fransa ile bir e, problemin olduğunu söyleyebiliriz ve Hatay burada e, Fransız mandasında bulunan e, Suriye'ye bırakılmıştır diyoruz. Burada yaşayan Türklere yalnız farklı bir e, şekilde yaklaşmak gerekirse hadiseye, e, burada yaşayan Türklere e, geniş haklar tanınmış. Bu geniş haklar çerçevesinde dillerinin Türkçe olacağını ve bu bölgedeki insanların Türk parasını kullanacakları ifade edilmiş. Peki buradaki amaç nedir? Buradaki amaç Türklerin milli benliklerini korumalarını ve Türkiye Cumhuriyeti'nden uzaklaşmamaları. Eğer olur da ileride bir gün biz burayı alırsak en azından buradaki insanlar milli benliklerini korusunlar ve Türkiye Cumhuriyeti ile olan ilişkileri de aksamasın diye hem dillerinin Türkçe olacağını hem de Türk parası kullanacaklarını biz burada ifade edebiliriz. Ee, burada arkadaşlar Lozan meselesinde Hatay durumu Türkiye ile Fransa arasında imzalanan Ankara Antlaşması'na göre olacak şekilde belirlenmiştir. Netice itibariyle biz geçmiş derslerimizde de bunu dile getirmiştik. Hatay Türk toprakları dışında kalmış ve bu da bize Misak-ı Milli'den verilen taviz olarak karşımıza çıkmaktaydı. Bir Batum Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdi. İkinci taviz ise neresiydi? Hatay olarak bizim karşımıza çıkmıştı diyebiliriz. Ancak burada Mustafa Kemal Atatürk Hatay'ın anavatana katılması için gerekli ciddi çalışmalar yürütmüş ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında Adana'ya yaptığı gezi esnasında kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz diyerek Hatay'ın ilerleyen yıllarda anavatana katılması için çalışmalar yapılacağını ve anavatana katılacağına olan inancını da bizlere belirtmiştir diyoruz. Burada arkadaşlar anladığımız üzere nedir? Fransa kendi mandasında bulunan Suriye'ye buraya bırakıyor. Ardından Lozan'da Ankara Antlaşması'na göre burası şekilleniyor. Lozan, Lozan'daki hadiseye göre hiçbir değişiklik yapılmıyor. Mustafa Kemal Atatürk ise buranın ilerleyen yıllarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne katılacağına dair inancını yine ne yapıyor? Yapmış olduğu çeşitli gezilerde bizlere aktarmış oluyor.
Bu dönem içerisinde arkadaşlar Almanya ve İtalya'nın İkinci Dünya Savaşı öncesinde izlemiş olduğu saldırgan tutumlar sonucunda Fransa bin dokuz yüz otuz altı yılından itibaren elinde bulundurduğu sömürgelerden ayrılma yoluna gidiyor ve e, yalnız burada şunu söyleyebiliriz ki Türkiye e, bu sömürgelerden ayrılma e, hareketinin ardından Hatay'ın Suriye'ye bırakılmamasını istiyor. Yani Hatay'ın Suriye'ye bırakılmasını istemiyor ve Hatay'ın bağımsız bir şekilde hareket etmesi gerektiğini savunuyor. Fransa ise bu durumu kabul etmeyince bu durum arkadaşlar Milletler Cemiyeti'ne taşınıyor diyebiliriz. E, Milletler Cemiyeti ise aldığı karara göre Hatay iç işlerinde serbest, yani kendi iç işlerinde istediği kararı alabilir. Ancak dış işlerinde Suriye'ye bağlı özerk bir yer olarak karara bağlıyor. Yani bu mesele Milletler Cemiyeti'nde Hatay'ın iç işlerinde serbest bir ülke olacağını, ancak dış işlerinde Suriye'ye bağlı özerk bir devlet olarak karşımıza çıktığını bizlere ifade ediyor. Burada görmüş olduğunuz bayrak arkadaşlar Hatay bayrağıdır. Bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından çizilmiştir. Beyaz yıldızın içerisine burada görmüş olduğunuz gibi ne vardır? Kırmızı ile doldurularak Türkiye Cumhuriyeti bayrağından farklı olarak sadece içerisi kırmızı ile doldurulmuştur diyebiliriz. Yani biz burada neyi görüyoruz? Ee, yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı ile birlikte e, yıldızın içinin kırmızı ile doldurulduğunu ve e, Türkiye Cumhuriyeti ile aslında burada bir mesaj verildiğinde biz burada görebiliyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti ile yakından bir ilişki kurulduğunu ifade etmemiz mümkündür diyoruz. Bağımsız Hatay meselesine baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye ile Fransa arasında yapılan görüşmeler neticesinde buranın geleceğini e, buradaki halkın belirlemesini, belirlemesi gerektiğine dair bir karar alınıyor ve bu karar neticesinde bir e, seçim yapılıyor. E, bu seçim neticesinde de meclisin çoğunluğunu Türklerden oluştuğunu ve Hatay Bağımsız Cumhuriyeti'nin kurulduğunu burada söyleyebiliriz. Tarih iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz. Burada Hatay Cumhuriyeti'nin ilk ve tek Cumhurbaşkanı olarak Tayfur Sökmen bizim karşımıza çıkarken Başbakan ise Abdurrahman Melek olarak yine bizim karşımıza çıkıyor. iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde ne olmuş? Hatay bağımsız bir cumhuriyet olarak bizim karşımıza çıkmıştır diyoruz. İlerleyen yıllarda arkadaşlar Hatay Devleti yöneticilerinin biz Türkiye'ye katılmak istiyoruz diye bir talepte bulunmaları üzerine burada bazı gelişmeler gerçekleşiyor. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından dolayı da Türkiye bu dönem içerisinde e, önemli jeopolitik konumundan ötürü e, Avrupalı ülkelerin gözdesi haline geliyor. Fransa da bu durumu değerlendirerek Fransa Türkiye'yi bu dönem içerisinde yanında görmek istiyor. Yani müttefiki olarak kabul etmek istiyor ve e, Türkiye'nin e, Hatay'ın bu talebini, Türkiye'ye katılma talebini kabul ediyor. Fransa'nın buradaki temel amacı nedir? İlerleyen yıllarda İkinci Dünya Savaşı çıktığı zaman Türkiye yeter ki bizim yanımızda yer alsın diyerek böyle bir tutum sergilemiştir diyoruz. Ve Hatay'da Hatay Millet Meclisi'nin almış olduğu kararla oy birliği ile Hatay'ın Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlanmaya karar verdiğini söyleyebiliyoruz. Tarihler yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihini bizlere gösteriyor. Burada arkadaşlar Türkiye'nin Hatay'ın anavatana katılma meselesini Milletler Cemiyeti'ne götürmesi bizlere bu meseleyi barışçı bir şekilde çözümlemeye çalıştığını ifade ediyor. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün hastalığı çerçevesinde hasta olduğu dönemde e, hastalığına rağmen bu, bu dönem e, Hatay'la ilgili çalışmalar yapması, Hatay'la ilgilenmesi onun bu konudaki kararlılığını, vatanseverliğini, özverili olduğunu ve fedakar bir kişiliğe sahip olduğunu da bizlere ifade etmektedir diyoruz. Gelelim Hatay meselesiyle ilgili sorulara arkadaşlar. Öğrendiklerimizi soruların üzerinde bir değerlendirelim. Bize bir bilgi verilmiş. Türk hükümeti Hatay üzerindeki manda yönetiminin kalkmasından sonra Milletler Cemiyeti'ne başvurmuş. Bu bize neyi ifade ediyordu? Barışçıl bir politika izlendiğini ifade ediyordu. Ve bölge halkının geleceğine kendisinin karar vermesini istediğini ifade etmiş. iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde yapılan halk oylamasıyla Hatay Bağımsız Devlet kurulmuştur diyor, diyor burada bize bilgi içerisinde. Buna göre Türkiye'nin Hatay için halk oylaması yapılmasını istemesinin temel nedeni nedir diye bize bir biraz bilgi, biraz da yorum içeren bir bilgi, bir soru bizlere aktarılmış. Bakalım şıklarımıza arkadaşlar. E, Milletler Cemiyeti'nin eşit davranacağına güvenmesi. Aksine arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Milletler Cemiyeti'nin e, eşit davranacağına inanmıyor. Bunun örneğini biz nerede görmüştük? Musul meselesinde görmüştük. Dünya kamuoyunun Türkiye yanlısı bir politika izlemesi. Kesinlikle bundan da söz edemeyiz. Dünya kamuoyunu aksine Avrupalı devletlerin büyük ülkelerinin lehine kararlar alabilen, onları destekleyen bir kamuoyu olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bölgenin siyasi ve askeri gücünün kuvvetli olması. Arkadaşlar bu bizi ilgilendirmiyor çünkü Türkiye Cumhuriyeti hiçbir şekilde bölgeye askeri bir e, harekat düzenlemeyi düşünmemiştir. Bu meseleyi Milletler Cemiyeti'ne başvurarak barışçıl bir şekilde çözmeyi amaçlamıştır. Gelelim A şıkkına. Nüfusun çoğunluğunun Türk olması bize neyi ifade ediyor? Yapılabilecek olan halk oylamasında bölgenin Türkiye Cumhuriyeti'ne katılmayı kabul edeceğini bizlere ifade ediyor. Doğru şıkkımız A'dır diyelim.
Son sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar bize yine burada Hatay meselesiyle alakalı bilgi aktarıyor ve buna göre Atatürk ile ilgili ulusal sınırlara ulaşmaya çalıştığı, milli çıkarların korunmasını önemsendiği, sorunları askeri güç kullanarak çözmeyi amaçladığına dair bazı öncüller verilmiş. Yukarıda ise bize bilgi veriliyor. Yargılarından hangisine ya da hangilerine ulaşılabilir diyor. Ulusal sınırlara ulaşmaya çalıştığını biz bakalım metin içerisinde nerede görüyoruz? Türkiye ile Fransa arasında bin dokuz yüz yirmi birde imzalanan Ankara Antlaşması ile Hatay misak-ı milli sınırları içinde yer almasına rağmen diye devam ediyor. Fransa'da kaldığını bize ifade ediyor. Ulusal sınırımız dediğimiz bizim neydi? Misak-ı milliydi. Yani bize ulusal sınırlara ulaşılmaya çalıştığını ifade ediyor. Birinci öncülümüz kesinlikle var. Milli çıkarların korunmasını önemsendiğini, milli, misak-ı milli çerçevesinde hareket etmek bizim milli çıkarlarımızı koruduğumuzu bizlere ifade ediyor. Sorunları askeri güç kullanarak çözmeyi amaçlamıştır diye bize bir bilgi veriyor. Aksine arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti dış politikasında böyle bir aracı kullanmamış. Ne yapmıştır? Sorunlarını hep barışçıl bir şekilde çözmeyi hedeflemiştir diyoruz. Yani doğru cevabımız bizim bir ve iki olan Bursa şıkkı olacak diyelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizde Hatay'ın anavatana katılma meselesini işledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.